Sonunda yirmi beş K oldum. Ay yirmi beş K diyorum. yirmi sekiz K oldum ve efsanevi açacağım şimdi.
I'm so overpowered about this.
Hadi bakalım. İnşallah karakter çıkar. Sağ üst köşeye bastım ve Lola kostüm çok gerekliydi.
Look at the eyes, Chico.
Oo, güzel kostüm çıktı. Bir saniye, nerede benim Lola? Lola Lola Lola.
That was a blast. Say hello to my little friend.
Şuradan da şu kayıtlardan. Arkadaşlar bir tane daha efsane varmış video şansına. Buradan da efsane yazar mı? Yazmaz. Nerede bizdeki şans? Haydi bakalım. Buradan bari bir karakter fırlat bize. Bu sefer sol üst köşeye bastım. Cine kostüm bu sefer de ya. Neyse tamam, Melek Cin güzel kostüm. Başka efsane var mı? Bu, bu bakalım hangi şeyin kostümüymüş. Destansı diye biliyorum.
Say hello to my little friend.
Ender'miş. Cin'e çıkan kostüme bakalım. Cin nerede burada? Bu da Süper Ender'miş. Tamam ya, güzel kostümler çıktı. Arkadaşlar şimdi bir tane görev tamamlayacağım. Oradan da bin beş yüz şey alacağım. Bir tane maça girelim. Hiç haberim yoktu. Videoda da iki tane star hediyesi açmış olduk. Yani şansa. Şunları hemen cepleyelim. Şöyle. Gel sen de. Ne ara üç kişi, dört kişi gitti. Burada da yük varmış diyecektim de. Ben seni alır mıyım? Korkuyorum ya, al işte. Tamam, ben seni rahat bırakacağım. Çünkü Mortisler kişi oluyor biraz. Aldım mı o yükleri, almış. Tabii almaz mı Mortis? Yukarı mı gidiyor? Evet. Neyse dalmayacağım. Geleceğim mi? Aman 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 aman. Ya öleceğim ya öldüreceğim. Ama risk almayacağım. Tamam, ilk dörde girmişiz zaten. Mortis bak. Git git abi git ya. Neyse tamam. Dördüncüyüz arkadaşlar, şimdi şey yapacağız. Şuradan bin beş yüz. Evet. bin beş yüz kredi ve kaç waffle? yüz elli mi? Görmedim ki. Evet, yüz elli waffle. Buradan da hadi bir tane video şansına belki bir tane daha kostüm çıkarız. İki tane kostüm çıkarttık. Neye çıkacak? Tamam, Dog güzel. Güzel. Tamam. Hadi güzel bir karakter çıksın. Ziggy oynayamayacağım. Oynamam ki ben Ziggy. Hadi bir tane güzel karakter.
Neyse tamam. Şimdi kostüm gelecek mi? Hadi. Hadi. Oo. Doktor Edgar geldi ama tabii ki oynayamayacağım maalesef. Şuradan da şunları alalım. Crow'da ilerliyoruz. Doktor Edgar destansı diye biliyorum. Bende bunlar vardı. Bakalım. Doktor Edgar, evet destansı bu. Bu süper Edgar. Neyse güzel oldu. Ee, arkadaşlar videom bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. yirmi sekiz bin oldum işte sonunda. Sizleri seviyorum. Bay bay.